AHMET HAKAN, güya Özgür Özel yumuşamış. Sertlik yanlısı muhalif tipler son günlerde şöyle şeyler söylemeye başladılar. Özgür Özel ortamı yumuşattı. Özgür Özel tepkisel dinamizmi sönümlendirdi. Özgür Özel aktivizmi geriletti. Özgür Özel eylemlilik sürecini bitirdi. Bu sertlik yanlısı tipleri kalabalık mitingler kesmiyor, füze gibi eleştiriler kesmiyor, ödünsüz yaklaşımlar kesmiyor. İyi ama bu sertlik yanlısı muhalif tipler nasıl yatışacak? Ne istiyor bunlar? CHP'nin şehir gerillası gibi davranmasını mı? Sokaklarda polisle çatışan CHP timlerinin ortaya çıkmasını mı? AK Partililerle mahallelerin ayrılmasını mı? Yolu MHP'den geçmiş herkesle selamın sabahın kesilmesini mi? Cumhur İttifakı'na azıcık meyletmiş bakkalların bile boykot edilmesini mi? Muhafazakar kesimlerin sürekli aşağılanmasını mı? Koyun bidon kafa cahil söylemlerine dönülmesini mi? İster dikkate alınır ister alınmaz. Ben yine de söyleyeceğim. Özgür Özel'in de CHP'nin de en büyük düşmanları sertlikten kaos anlayan bu tür muhaliflerdir. CHP bunların yolunu takip ederse Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak ancak hayallerini süsler. Sonunda doğru çizgiye gelindi. İngiliz Başbakanına kendilerine destek vermediği için sitem eden Özgür Özel şöyle demişti. Kendimizi terk edilmiş hissediyoruz. Samsun'a çıkan iradeyle hiç örtüşmeyen bir yaklaşımdı bu. Özgür Özel geçen gün Samsun'da düzenlediği mitingde şöyle dedi. Gücünü milletten almayanlar, başka ülkelere, başka liderlere göz kırpanlar kaybetmeye mahkumdur. Azıcık geç oldu ama sonunda doğruyu buldu Özgür Özel. Silivri'yi dağıtan CHP'li. CHP Ankara Milletvekili Umut Akdoğan, Halk TV'de bir yayına katılmış. Orada Silivri cezaevindeki hayatını şöyle anlatmış. Sayın İmamoğlu'nun notları oluyor. O notları avukata veriyor. Bunu Buğra Gökçe'ye götürün. Bunu Emrah Şahan'a götürün. Bunu Necati Özkan çalışsın. Raporlar hazırlanıyor. Murat Ongun hazırladığı raporları avukata veriyor. O götürüyor. Sayın İmamoğlu'na veriyor. İşte böyle bir çalışma yapılıyor. CHP'li Akdoğan'ın bu açıklamasının ardından Silivri cezaevindeki 14 tutuklu farklı cezaevlerine gönderildi. Kıssadan ise Umut Akdoğan gibi bir dostun olacağına akıllı binlerce düşmanın olsun. Samsun'dan başladık, İzmir'e kadar sürecek. Dünkü Hürriyet'in birinci sayfasında yayımlanan fotoğrafta gördüm. CHP'nin Samsun mitinginde açılan bir pankartta şöyle yazıyordu. Samsun'da başlayan öykümüz İzmir'e kadar sürecek. Samsun'dan başlayan İzmir'e kadar süren öykü tüm milletin topyekün öyküsüydü. Atatürk'ün önderliğinde verilen o mücadele işgalcilere, düşmanlara, yabancılara, başka ordulara karşı verilen bir mücadeleydi. Bir siyasi parti olarak CHP'nin başlattığı son siyasi mücadele hangi işgalcilere, hangi düşmanlara, hangi yabancılara, hangi ordulara karşı başlatıldı acaba? Ağızlarından çıkanı kulakları duymadığı gibi pankartlarda yazılanlar da akıl süzgecinden geçilmiyor galiba. 3 günün en popüler palavraları. Palavra 1. Gazze'liler 10 milyar dolara Türkiye'ye yerleştirilecek. İsrail merkezli bu palavra her gün biçim değiştirerek gündemde. Palavra 2. Cumhurbaşkanlığı Politika Kurulları üyeleri aylık en az 101 bin lira maaş alacak. İşin gerçeği şu, kurul üyelerine 5 kuruş bile verilmiyor. Palavra 3. Gazze'liler Suriye'nin kuzeyindeki kamplara yerleştirilecek. Bu da bir İsrail palavrası. Buna da muhalifler omuz veriyor.
Palavra 4. DEM Parti heyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan 13 talepte bulundu. Yalan, sallama, palavra, yok böyle bir talep listesi. Palavra 5. Pervin Buldan açıkladı. Öcalan Haziran sonuna kadar serbest kalacak. Pervin Buldan'ın böyle bir açıklaması yok. Palavra 6. Erdoğan bir yargı mensubunu arayıp hani İmamoğlu dosyanız çok güçlüydü dedi. Yalan, palavra ama öyle bir yalan, öyle bir palavra ki çamur gibi iz bırakacak cinsten. Palavra 7. Artık sağ şerit boşken orta şeridi kullananlara ceza gelecek. Bu da türü farklı palavralardan. Bugünlerde Türkiye'nin en çok çalışan kurumu Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Adamların kafalarını kaşıyacak vakti yok vallahi.